Üniversite sayımız 76'dan 207'ye, öğrenci sayımız ise 1 milyon 600 binden
YÖK Anadolu Projesi tanıtım toplantısı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlendi. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, Türkiye'nin yüksek öğretim alanında sınırlarını aşan bir kapasiteye ulaştığını kaydetti. ERDOĞAN, üniversite sayısının 76'dan 207'ye, öğrenci sayısının ise 1 milyon 600 binden 8 milyon 400 bine yükseldiğini kaydetti.
Üniversite sayımız 76'dan 207'ye, öğrenci sayımız ise 1 milyon 600 binden 8 milyon 400 bine yükseldi.
Anadolu'nun her ilinde üniversite kurulması kararının alınmasının gerisinde gençlere sosyal adalet ve fırsat eşitliği temelinde bir yüksek öğretim hizmeti sunma gayesi olduğunu belirten ERDOĞAN, buna bile karşı çıktılar dedi.
Anadolu'nun her ilinde üniversite kurma kararı almamızın gerisinde gençlerimize sosyal adalet ve fırsat eşitliği temelinde bir yüksek öğretim hizmeti sunma gayesi vardı. Biliyorsunuz buna da karşı çıktılar.
Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, yüksek öğretim sisteminin kalite eksenli büyümesinin bir başka göstergesinin uluslararası öğrencilerin ilgilerindeki artış olduğunu söyledi.
Yüksek öğretim sistemimizin kalite eksenli büyümesinin bir başka göstergesi de uluslararası öğrencilerin ilgilerindeki artıştır. Bu ilgi küresel salgın döneminde dahi azalmamış, tam tersine artmıştır. Bugün dünyanın dört bir yanından 200 bini aşkın öğrenci geleceğe bizim üniversitelerimizde hazırlanıyor. Bu önemli bir adım. UNESCO'nun verilerine göre Türkiye uluslararası öğrenci çekmede dünyada ilk 10 ülke arasına girme başarısı gösterdi.
ERDOĞAN, YÖK Anadolu Projesi ile amaçlarının eğitimdeki kaliteyi arttırmak olduğunu vurguladı.
YÖK Anadolu Projesi 2006'dan sonra kurulan üniversiteler arasından seçilen 15'inin geleneği oluşmuş ve marka haline gelmiş kıdemli 12 üniversitemizin insan kaynağı ve altyapısından yararlanmasını hedefliyor. 15 genç üniversitemizin proje kapsamına alınan 63 bölümündeki öğrenciler bazı dersleri bu 12 üniversitenin kıdemli hocalarından alacaklar. Buradaki amaç eğitimdeki kaliteyi artırmak ve mezun niteliğini yükseltmektir.